Tekrar hoş geldiniz. Sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum. İnşallah güzel bir dönemin başlangıcının adımını bugün atıyoruz hep beraber. Yarın da benzer bir buluşmayı bütün milletvekili adaylarımızla beraber yapacağız. Bu böyle bir ilk DEVA Partisi çatısı altındaki bir buluşma. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki dostlarımızla beraber bütün listemizin ilanını da inşallah yarın hep beraber yapacağız. Beraber bu yolu yürüyeceğiz. Sadece seçime kadar değil, seçimden sonra da inşallah Türkiye'nin güzel yarınlara yürümesini gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz bizim Millet İttifakı olarak iki tane temel amacımız var. Ve ikisini aynı anda gerçekleştirmek durumundayız. Birincisi Cumhurbaşkanlığı seçimini ilk turda ve net bir farkla kazanmak. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığını ve genel başkanların Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu sistemi oluşturmak, Türkiye'nin idaresini on beş Mayıs sabahı devralmak. İkincisi, bir bunun kadar önemli olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kıymetli, değerli bir çoğunluğu ele geçirmek. Bunu yapmak lazım çünkü hem Türkiye'nin idaresi için hem de milletimize taahhüt ettiğimiz güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek için bu elzem. Bu çerçevede biliyorsunuz beş tane siyasi parti bir liste ortaklığı yaptılar. Bazı yerlerde bu altı partiye de çıktı. Balıkesir özelinde beş siyasi parti, Cumhuriyet Halk Partisi, DEVA Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti'nin ortak bir listesi var. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi listesinden DEVA Partisi'nin adayı olarak burada yer alıyorum. Bu çerçevede inşallah önümüzdeki otuz günü kıymetli bir şekilde yüksek bir tempo ile beraber geçireceğiz. Ondan sonra da Balıkesir'imizi en düzgün şekilde temsil edeceğiz ve buranın hakikaten yüksek potansiyelini hayata geçirmesini sağlayacağız. Ben biraz kendimden bahsedeyim. Daha önce görüştüğümüz arkadaşlarımız var ee, ama e, tekrardan belki bütün hazirun varken birazcık konuşmuş olalım. Ben Balıkesir Gönenli bir ailenin Bursa'da doğup büyümüş bir çocuğuyum. Ee, üniversiteyi Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum, mühendislik okudum. Ee, Koç topluluğunda erken aşama girişimlerle işe başladım. Ee, Türkiye'de bu işler pek yoktu ama erken aşama şirketlerle teknoloji şirketlerinin gelişmesi üzerine çalıştım. Sonra Türkiye Eğitim Vakfı bursuyla Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Harvard Üniversitesi'nde işletme master'ı yaptım. Orada McKinsey danışmanlık firmasında yönetim danışmanlığı yaptım New York'ta. Ee, sonra şu anda da idare ettiğim fonları kurmak üzere Türkiye'ye geri geldim. Orta ve Doğu Avrupa'ya yönelik fonlar, şirketleri yatırım yapan, büyüten, fabrikalar, istihdam sağlayan fonlar. on beş senedir de o işi yapıyorum. Ee, Türkiye'de de memlekete olan borcumuzu ödemek için, e, çünkü ben orta sınıf bir ailenin devlet okullarında okumuş çocuğuyum. Türkiye'ye borcumuzu ödemek için de üç sene önce DEVA Partisi'nin önce programını hazırlayanlardan bir tanesi oldum. Sonra da kurucularından ve kuruluşundan itibaren de genel başkan yardımcılığını yapıyorum. Oradaki sorumluluk alanım aslında Balıkesir'le de fevkalade örtüşen bir alan. Çünkü partinin sanayi, girişimcilik ve teknoloji politikalarından sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Yani Balıkesir'in hakikaten çok büyük bir potansiyeli var. Konuştukça zaten konuşacağız. Ama bir taraftan katma değerli sanayinin, öbür taraftan turizm ve tarımın, öbür taraftan girişimciliğin hakikaten önünü açmak ve şehre Layık olduğu noktaya getirmek için de elimizden geleni hep beraber yapacağız. Şimdi huzurlarınızdayız. İnşallah önümüzdeki bir ay içinde daha sık görüşeceğiz, daha sık beraber olacağız. Ama bunu böyle bir ilk görüşme olarak, ilk tekrar bir birbirimizi hatırlamak olarak ele alalım. Daha ziyade ben soruları alayım, sohbetimizi yapalım diye düşünüyorum. Uzun konuşmaları sevmiyorum. Onu da inşallah önümüzdeki otuz günde tekrar göreceğiz. Tekrardan hoş geldiniz. İnşallah on dört Mayıs günü bir zaferi beraber kutlarız ve on beş Mayıs sabahı Türkiye güzel bir güne uyanır diye düşünüyorum. Ee, çok sevgili Balıkesir Teşkilatımıza başta il başkanımız, ilçe başkanlarımız, il yönetim kurulu üyelerimiz olmak üzere tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, hayırlara vesile olsun diyoruz.